Bodrum'dan merhabalar. Bugün sizlere ZEMLAK YouTube kanalı için Bodrum Asarlık mevkiinde yaz kış yaşanan bölgede bir villanın tanıtımını yapacağız. Villamızın manzarası şu şekilde. Böyle bir bahçe alanımız bulunmakta ve evimizde tam müstakil bir dubleks. Ve evimizin tanıtımına başlayalım. Bahçe alanına giriyoruz evimizin. Burası teras alanı. Zamanın çoğunun geçtiği evimizin teras alanı. Burada da şu şekilde bir manzara bulunmakta. Evimizin iki tane girişi var. Bir tanesi az önce girdiğimiz kapı. Bir de şuradan merdivenlerden gidiyoruz. Şu merdivenlerden alt yoldan bu evin ana girişine ulaşabiliyoruz. Burası evimizin kendine ait olan kapalı garajı ve şu kapıdan da, alttaki kapıdan da evimize çıkış bulunmakta. Evimize şöyle giriyoruz. Şurada da yine bir oturma grubunun, oturma alanının olduğu yüksek bir bölüm bulunmakta. Evimizin girişi de burası. Hemen evin giriş kapısının karşısında bu oturma alanı ve evimize buradan giriyoruz. Evimize giriş yapıyoruz. Evimize girdiğimizde hemen sağda bir tuvalet bulunuyor. Aslında burası banyo yeri de var ama banyo yapılmamış, duş konmamış. İstenirse orası da banyo yapılabilir. Hemen solda da bir mutfak. Çok geniş bir salona sahip. Ve şöminemiz bulunmakta. Evde bir şömine de bulunmakta.
Burası da teras alanı. Alt katta bu merdiven altı da tekrar tuvalet ve banyo olarak değerlendirilmiş. Ve üst kata çıkıyoruz. Üst katta bir hol alanı bulunmakta. Üst kata çıktığımızda bir hol bulunmakta. İki koridor şeklinde. Sağ taraftan gittiğimizde yine bir tuvalet ve banyo var. Burada da üst kattaki odamız, küçük odamız. Burada da gömme dolaplar var. Yerden ısıtması bulunmakta evimizde. Ve kalorifer sistemi vardır. Burası da ikinci yatak odası. Buradan da deniz manzarası vardır. Gayet güzel bir deniz manzarası vardır. Asarlık koyunu görmek. Burası da balkon alanıymış. Ama kapatıp bir oda haline getirilmiş. Buradan da muhteşem bir deniz manzarası var. Sol tarafta da yüksek tavanlı, tonozlu bir tavan bulunmaktadır ve burada da ebeveyn banyolu büyük odamız vardır. Burası tuvalet ve banyo. Buradan da manzara şu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bodrum'dan sevgiler.